Hapiş, hapiş.
Bugün okul vardı kardeşim. Uyanıyorum.
Ha? Tamam kardeşim, hadi koş. Biliyorsun kurumamız lazım. Of hadi. İşte hazırız.
Evet hazırız.
Hadi gidelim. Ay yeni çantam da çok güzel. Şöyle kapıyı açayım ben. Of ya, taksi durağında evimiz çok kötü bir yerde ya. Dikkatli ol.
Ha, ha, tamam. Bizim evimize baktım da.
<laughs> Hadi gel.
Geliyorum geliyorum kardeşim geldim.
Tamam. Lala.
Kardeşim sen benden niye bu kadar hızlısın?
Bilmiyorum. Koşmaya çalıştım o kadar. Kardeşim bu ders değil. İngilizce. Gel, İngilizce dersi.
Kardeşim tahtaya bir şey yazacağım. Çok şey olur.
Çocuklar bugün sınav yapacağız. Kardeşim gel. Tahtaya bir şey yazma. Çocuklar bugün sınav yapacağız. Ama neyse oturayım da sınava başlayayım bari. Of.
Hı? Hı.
Çocuklar ne yaptınız ilaçları?
Yok. Şöyle de yaparız.
Hmm. Tamam ben sınava başlayacağım.
Ben çoktan başladım.
Benim sınav kağıdım nerede? Hocam.
Öğretmenim masası.
Ya kalemimi bulamıyorum iki saattir.
Masamdan alın. Ay masamdan alın çocuklar. Tamam öğretmenim. Benim kalemim yanındaydı da. Dur şöyle kalemimi alayım. La la.
Hı, hı. A, B, C, D, F.
Kardeşim şıkları söyleme.
Neyse tamam. Hı, B.
Şunu da böyle yaparsak. Şöyle de yaparsak.
Hı. Son sayfadayım.
Hop. Tamam.
Evet bitti. Hemen hocama vereceğim.
Bir tane masama koysun.
Alin hocam.
Ben kontrol edeyim. Tamam.
Ha.
Tamam bakalım.
Neyse ben sırama geçeyim.
Benim benimki de bitti yani hocam. Şöyle. Hı. Alın. Hmm, bakıyorum. İçeyim. Aferin çocuklar. En iyi alan sizdiniz. İkiniz de yüz, yüzde yüz aldınız. Bravo.
Bakayım hocam.
Kağıtları. Bakayım.
Yüz, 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 yüz.
Oley! Yüz, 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 yüz. Çıkabilirsiniz. Hadi gel. Lisa çıkalım.
Teşekkürler hocam.
Hadi gel gidelim.
Kardeş, Akemi.
Efendim.
E, deniz kızlarına boşa, boşa akıllı dememişler ha.
Aynen Lisa. Hadi gidelim. Biraz kantinden bir şeyler yiyelim. Tabii sulu bir şey yiyemeyiz.
E, kardeşim bir şey diyeceğim.
De.
E, valla denizde yaşadığımızı umursamıyorum da böyle. Canım benim yosun çekti.
Ay benim de. Bir denizden girip yosun mu alsak? Ama deniz kızıya dönüşürüz. Bence bir gidelim. Bir şey ol.
Uzak yerlerde oluyor zaten. Gel biz biz denize gidelim.
Tamam.
Denizden alalım.
Deniz biraz yakınlardaydı.
Evet, hemen okulun yanı.
Hadi gel.
Şurası.
Evet orada yat var ama. Ama yatın içinde kimse yok en azından.
Sahil kenarına kim gider ki?
Yani. Daha çok onlar daha kaliteli şeylere gidiyor. Otellere.
Burada o deniz varken niye gittin? Neyse kardeşim, cumburlop. üç, iki, bir. İşte dönüştük. Bunun gibisi yok.
Gel yosun toplayalım.
Tamam.
Denizin içine dal.
Şunu da alayım, böyle de alayım. Hı, böyle de alayım. Böyle de alayım, böyle de alayım. Bütün her şey.
Kardeşim ben beş tane falan buldum yosun ya.
Ben altıncıyı topluyorum. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da şöyle alayım. Ha? Orada ne arıyor bir tane yosun? O kadar derin, derinliklere niye gidiyor ki? Neyse gidelim. Şuradan alayım. Hı, tamam. Tamam. Kardeşim.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Acaba şey ee, biz ne zaman deniz ailemize döneceğiz?
Bilmiyorum kardeşim, burada ye. Güzel oluyor.
Tamam yiyorum.
Nyam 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 nyam. Çok güzeller.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Yosun milkshake ister misin?
Olur.
Bir tane yaptım da.
Tamam. Teşekkürler kardeşim. İki tane yaptığın için. O da çok güzel.
Beş yosun vardı. Şu anda üç tane kaldı. Çünkü bunun içine bir tane yosun atılıyor. Çok şekerli olmasın diye.
Hı?
Birazcık da içine deniz suyu kattım. Böyle yeşilimsi bir şey oldu.
Bir şey olmaz. Tam bize göre.
Kardeşim biz bugünlük burada mı dursak? Çünkü denizi çok özlemişim.
Evet ama bir sorun var.
Sen de değil mi?
Ben de özledim ama zorundayız. Yoksa bizim evimizi alırlar. Biliyorsun, zorla aldık burayı.
Ha, doğru. Evet.
Yani gidip orada uyuyacağız. Kurmamız...
Tamam.
Kardeşim ama birazdan mecbur okula gideceğiz çünkü geç kalıyoruz. Hadi koş. Tabii yüz.
Tamam.
Koş diyorum ya. Yüz. İnsan halinizde koşturmaya alıştım.
Kardeşim ben şuradaki avluya sarılacağım şimdi.
Ben de sarılmaya gideyim bari. Biraz kururuz. Biraz da. Ben de dönüştüm. Lisa. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Dur. Dur.
Aa, e nasıl geçeceksin oradan?
Bilge. Lisa galiba dönüşüyoruz.
Şimdi.
Olamaz. Lisa. Gitmeliyiz. Gel. Burada bir gizli yer biliyorum.
Kardeşim hemen şuraya çıkalım.
Ama burası...
Ağacın yapraklarına sarılacağım ben.
Ben ağacın arkasında duracağım. Yapraklarını sararsan daha çok su gelir. Altında bir şey gelmez. Altında dur. Birazdan kururuz. Uzun sürecek.
Kardeşim.
Hadi kardeşim oturalım bari. Sence ne zaman biter?
Bence bugün okula geç kalacağız teneffüsten sonra. Öğretmenin işimiz var yazayım mı?
Yaz.
Birazcık geç kalacağız, işimiz var yazacağım.
Of.
Öğretmenim birazcık işimiz var, geç kalacağız. Nokta yağmur bitene kadar nokta.
Hayır kardeşim. Olamaz. Kardeşim çabuk ol. Bak buradaki ağaç.
Şimdi hemen şuraya sığın.
Kardeşim. Doğru, orası daha iyi.
Gel diyorsun işi.
Oturalım. Kardeşim gel, bende fener vardı. Feneri şuraya koydum. Kardeşim ne yapacağız? Burada biraz birazdan kururuz.
Bir de yaprak ya.
Kardeşim Kardeşim yaprakla şemsiye yapsak ne olur?
Bu arada kardeşim bir, biz bir gün böyle yapra yapraklardan şey yapalım mı havlu? İyi olur, dışarı götürür falan.
Kardeşim bence şemsiye yapalım. Yani topraktan bazen yapılıyor ya. Katı var hem. Bence yapalım kardeşim. Ay.
Bence de yaparız. Aa kardeşim.
Kardeşim fener bozuluyor. Hayır, fenerimiz bozuldu.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Hatırlamıyor musun? Bizim özel güçlerimiz vardı. Gözlerini iki kere kırparsan belki e, tekrardan şey alır, açılır.
Doğru söylüyorsun. Deneyeceğim. Hadi kardeşim şimdi bakalım. Sonunda bitti. Oley. Hadi kardeşim koş okula.
Kardeşim ben kendi halime dönüştüm.
Kardeşim ben dönüşemedim. Bekle, şurada ateş vardı, onu yakacağım.
Kardeşim ben kendi halime dönüştüm.
Kardeşim ben dönüşmedim. Bakayım. Kardeşim hadi dönüştüm. Gidebiliriz. Koş.
Koş kardeşim koş. Öğretmenim işimiz bitti, geliyoruz. Nokta.
Çocuklar ne kadar geç kaldınız. Neredeyse birinci derse başlayacağız. Şu an başlıyoruz. Acil gelin, beş dakika veriyorum size. Drink. Hadi gel.
Öğretmenim zaten okulun önünde gel. Nokta drink.
Tamam. Drink. Gel. Bu sınıfta. İngilizce değil kardeşim. Bura, burası boş. Gel burada.
E tamam. <laughs> Birazcık karıştırıyorum. Öğretmenim gel işte drink.
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Dersi anlatır. Çıkabilirsiniz çocuklar. Tamam öğretmenim. Hadi gel çıkalım Lisa.
Tamam öğretmenim.
Okul bitti. Kardeşim hava çok sıcak. Terlersek biliyorsun ne olacağını. Ben birazdan terleyeceğim. Korkuyorum. Acil gitmeliyim.
Kardeşim su içmeyi denesek mi pipetle?
Hayır. Kar
Kardeşim bir şey diyeceğim. Acaba sıkıntı olur mu? Ben bir balonu doldurmuştum da.
Hayır kardeşim, bebek bir bardağını niye alıyorsun? İçi boş ki ona su gel getiremez. Yani çok minik. Biz bebek miyiz kardeşim?
Tamam tamam unutmuyorum.
Anladın mı?
Doğru kardeşim. Hadi gel eve. Kardeşim dikkat et suya düşme.
Sakın. Kardeşim niye salıncağa biniyorsun?
Allah.
Kardeşim evimiz bu tarafta.
Yanlışlıkla bindim işte.
<laughs> Yanlışlıkla bin. Bineğine bence çarptın ama neyse. Hadi kardeşim.
Kardeşim iyi ki de oradaki direğe çarpmadım ha havuzun yanındaki direğe. Yoksa ben mahvoldum.
Kardeşim galiba ter akıyor. Senden de akacak mı birazdan?
Evet. Bir, iki, üç, ak.
İki, üç. Olamaz. Ter aktı. Neyse bir şey olmaz.
Zaten evdeyiz kardeşim. Ne olabilir ki?
Evet. Keşke denizde kalsak.
Ben uyuyacağım birazcık. Çok uykum geldi.
Kardeşim.
Ah.
Tamam. Of. Ha, piş. Ho piş. Hmm. Ho piş. Ho piş. Yarın olur.
Aa, bugün okul yok. O zaman şey yapayım ben ya. Acaba bugün tatile mi gitsek kardeşimle?
Sabah olmuş ya. Kardeşim uyanmış. Bugün okul mu vardı? Heh.
Kardeşim bugün tatil.
Doğru. Peki ne yapalım?
Bugün on beş günlük tatile girdik. Hatırlamıyor musun?
Kardeşim galiba yanlış hatırlıyorsun. İki günlük tatil vardı. Unuttun galiba.
Doğru.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Deniz Kızı Festivali ne zaman olacak kardeşim?
Kardeşim o on gün sonra olacak. Bence güzel bir haber bu.
Kardeşim nasıl bir festival olacağını bilmiyorum ama çoğunlukla erkek gelecekmiş.
<laughs> Utandırma beni kardeşim.
Dışarı çıkalım.
Of, peki. Aa, deprem oluyor. Aa! Ah!
Kardeşim kalkabilirsin.
Tamam kardeşim kurtulduk. Hadi dışarı çıkalım çabuk. Bir şey olabilirdi.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Bir deniz kızları hakkında bize şey, şey diyorlar. E, ger, deniz kızları gerçek değil. Deniz kızlarının iki canı var diye şeyler uyduruyorlar. Biliyorsun değil mi?
Kardeşim biz yaşayabiliyoruz ki.
Ne?
Yaşayabiliyoruz ama yani. Ee, nereye gidelim kardeşim, gel. Kardeşim. Nereye gide gitsek?
Gel burada birazcık oturalım.
Tamam.
Ben telefondan bir şeylere bakacağım.
Ben de bakayım. Çok iyiymiş. Aa.
Kameralarına bakıyorum şu an.
Hmm.
Hı, tamam.
Ha? Kardeşim. Bunu size ödetçi, ödeteceğiz. Nasıl böyle bir şey yaptınız? Kardeşim bizi ezik diyorlar. Ağlayacağım. Çabuk eve gidelim.
Ne oldu? Anlayamadım kardeşim.
Evde söylerim. Evet, ezik diyorlar kardeşim. Evin kapısını çabuk aç. Deniz kızıya dönüştüm.
Çabuk çabuk gir. Hemen çabuk gir.
<laughs> Bir beğeni.
Kardeşim bunda ağlanacak ne var?
Kardeşim bin beğeni almış. Ne diyorsun?
Ne?
Bin beğeni. Milyonlara çıkacak.
Ne? Çekmişler mi? Kardeşim o videoyu bana at.
Al. En, en azından deniz kızıyken bizi çekmemişler. Al.
Bakayım. <gasps> Ne?
Bir milyon oldu mu? Hayır, bir milyon olmuş.
Oha, iki milyona çıkıyor. Hay oğlum. Neyse. Aa, ben bu videoyu bildireceğim YouTube'a. Ay pardon, TikTok'a. Bu videoda birilerini sikleyip aşağılıyorlar.
Tamam.
Nokta. Bu videoyu bildirmek istedik. Bize eşitliyorlar. Nokta. Tamam, bu video iki saat sonra bir bildirilecek.
Tamam.
TikTok. Bu durum için
Hadi devam edelim bari. Mutluyum artık.
ve bu e, on beş dakikaya gelecek. Tek. Tamam. on beş dakika sonra silinecek bu video.
Tamam. Artık hiçbir şey olmayacak. Kardeşim bir şey diyeceğim. İnsanlar bu duvarın içinden geçemiyor ya.
Deniz Kızı Kralı, e, Deniz Erkeği Kralı'ndan şey geldi, bildirim geldi. Kardeşim.
Ne?
E, şu anda bakacağım. En güçlü güçler sizindir. Deniz kızları, deniz kızları veya deniz erkeklerin çok güçsüz güçleri vardır. En güçlü, en güçlüleri sizindir.
Ne?
Ne? Kardeşim, dövüş gücü gelmiş.
Oley!
Bir de istedi-, istediğimiz her şeyi silebiliyoruz.
Başka?
Kardeşim. Bir de diyor ki istediğiniz her şeyi gerçekleştirme.
Aa,
En güçlü güçler bunlar.
kardeşim burada bir şey daha yazıyor. Diğerlerini siz keşfedin yazıyor. Bazılarını biz keşfetmeliymişiz. Daha çok güç gelmiş. Biraz biz de keşfetmeliyiz kardeşim.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Ben istediğim bir şeyi dilesem şimdi gerçekleşecek mi?
Bilmem. Aa, kuruyorum.
Çünkü ben öyle...
Kırdım kardeşim. Ee,
Ee, kardeşim ben şimdi şunu dinleyeceğim. O video, o video hemen silinsin. Bakayım. O video silindi.
o zaman şöyle bir şey deneyeceğim. Bizim kanalımız yüz elli bin abone olsun.
Arkadaşlar sizin abone olmanıza ihtiyacımız var. Kızın dilekleri gerçekleşmesi için. O zaman hadi başlayalım. İyi seyirler. Aa kardeşim.
Kardeşim, bir şey diyeceğim.
Oldu.
Şimdi bak, çevireceğim. O bize yaptığı videolar onlara dönsün. Amin.
Kardeşim.
Kardeşim bizim kanalımıza yüklendi o video bak. En çok bu gücü sevdim.
Sana kardeşim sana gerçek bir şey diyeceğim. Artık kanalımız çok geniş. Ne yapalım?
Kardeşim, bizi gören artık herkes yüzümüze tükürmeyecek. Şaka yapıyorum da tabii. Ee, artık herkes biz gördüğü anda fotoğraf çekinelim mi, imza alabilir miyim diyecekler.
Drink. Bu arada unutmayın. O kadar dilek hakkınız yok. Sadece yirmi tane var. Drink. Aa!
Ne yirmi hakkı ya? Bu özel güç değil mi? Sınırsız değil mi ya?
Değil. Drink. Ama insanların tek
Ey Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Özel güçte özel güç nasıl biter bu? Drink.
bu özel güç değil. Sadece en güçlü olduğunuz için bu bir hediyeydi. Drink.
Ey Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Dıt dıt dıt.
Kardeşim.
Efendim. Efendim kardeşim.
Alo kanki. Deniz Kızı Festivali'ne geliyor mu?
Geliyorum kanka. Ay kanka gelemiyorum.
Oo, o zaman iyi.
Hayır kanka.
Ee, Deniz Kızı Festivali'ne hangi, hangi Deniz Kızı kostümünle gideceksin?
Kanka. Kanka. Kanka.
Ben turuncuyla gideceğim.
Kanka. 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 Ben festivale gelemeyeceğim.
Ne giyeceğim?
Ben fas festivale gelemeyeceğim Deniz Kızı fes festivaline. Gelemeyeceğim kanka.
Ha, tamam ben de geleceğim diye. Okey o zaman. Çok eğleneceğiz de biz kardeşimle benim. İyi o zaman.
Hadi bye kanka.
Bay bay kanki.
Bye. Dıt dıt dıt.
Kardeşim.
Efendim.
Sofra.
Kardeşim bir şey diyeceğim.
De.
Şimdi şöyle bir şey yapsam e, gerçekleşir mi? E, on yıl öncesini görsen gerçekleşir mi? Acaba? on yıl öncesini görme planı. İlk deniz kızı olduğumuz günü.
Sen hadi görelim kardeşim.
Görelim mi?
Ben de diliyorum.
Efendim kardeşim?
Ben de aynısını dileyeceğim. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Diğer seriyi istiyorsanız sadece, sadece beklemeniz gerekiyor. Ama abone de olmanız gerekir arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hadi bye.